Evimizi sattık, arabamızı sattık, dükkanımızı 16 Mart'tan bu yana bir kuruş destek almadan bekliyoruz. Cenaze gibi ortada bekliyoruz. Ne olacağımızı bilmiyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Restoranımız var bizim. Susuyoruz, gururumuzdan susuyoruz, riayet ettik ama artık susacak durumumuz kalmadı. Bize acilen, çok acil bir yani bir şey istiyoruz ki açılmayacaksa da hepten bilelim ki bu sektör açılmayacak. Yolumuza bakalım. Biz nereye kadar bekleyeceğiz? Evimizi sattık, arabamızı sattık. Artık satacak bir şey kalmadı. Çok acil çözüm bekliyoruz lütfen. Ya duysunlar artık, ben bu olayın siyaset olduğunu düşünmek istemiyorum.
Anladım. Kızım zaten siyaset yaptım ben şu anda burada.
Başkanım kalkılacaksa kalkalım.
Yani siyasi olarak yani ayrıştırıldığımızı düşünmek istemiyorum.
Ayağa kalkılacaksa kalkalım başkanım. Yani sokaklarda olacaksa da olsun.
Artık bunu düşünüyorum. Biz de ekmek yiyoruz ya. Biz şey miyiz? Bu ülkenin değil, bak bizden mi çıktı sorun? Korona bizim dükkanlarımızdan mı yayıldı insanlara? 8'den sonra yayılmıyor da bu musibet bizde mi yayılıyor? Biz de usulünce kurallara riayet ederek hiçbir şekilde destek de beklemiyoruz. Direkt acilen açılmak istiyoruz. Biz bir kuruş da yardım kesinlikle almadık. Alan bir arkadaş varsa tebrik edeceğim. Elini sıkacağım. Varsa, bizim sektörden varsa elini sıkacağım. Nasıl, ne şartlarda almış çok merak ediyorum. Ne hibe, ne kira, artık onu da istemiyorum. Yeter ki biz dükkanımızı açıp Bismillahirrahmanirrahim deyip işimize bakmak istiyoruz. Yoksa da tamamen yok olalım gidelim.
Kaç masanız, kaç kişi yemek yiyebiliyordu sizde?
200 kişi oturum yapabiliyoruz, 100 kişiye ya biz
Şimdi diyelim 100 kişi. O peki kongrelerdeki durum ne?
Tabii o ne olacak?
Hem de kapalı alan.
Genel Başkanım, çok özür diliyorum.
Kapalı alan.
Bir de biz 30 milyar açılacak diye içeriye masraf yaptık.
Estağfurullah kızım.
Camlarını, tuvaletlerini hijyen için hazırladık. Biz bilemedik ki ruhsattan dolayı ayrıştırılacağımızı. Böyle bir şeyle karşılaştık. Bir de öyle yaptık. Gene sustuk, efendilik ettik, gurur ettik. Yani riayet ettik, tamam durum böyle ama artık sabrımız yok. Ya da bize desinler ki biz sizi şu tarihte açacağız. Biz ona göre planlayalım, programlayalım. Ama ne plan kaldı, ne program kaldı, tamamen kilit. Ve bizim gibi o kadar çok arkadaşımız var ki ben şans eseri sizi Halk TV'de dinledim de geldim evden buraya. Koşarak geldim yani pijamı çok özür diliyorum.
Olsun kızım, hiç önemli değil.
Kızımla geldim ama artık yani acilen ya gerçekten yani artık nasıl anlatalım, şuraya çıkayım mı atayım yani nasıl yapayım yani nasıl anlatacağız ya? Biz 15 gün kapatılalım razıyız ama yani nedir ya biz sadece neden biz kurban? Ve eşim de bana rica etti, hala gurur yapıyor ki gitme diyor. Ya neyine gitmeyeyim, bizi bu duruma düşürenler utansın ya.
Olur mu? Olur mu senin?
Ya sakın diyor gitme söyleme ya, daha nereye kadar?
Sizin hayatınızı kolaylaştırmak bizlerin görevi.
Evet yeter artık yani
Böyle bir şey olur mu?
Bizim vergilerimizden duran TRT hiç derdimizi konuşturmuyor başkanım, hiç.
gerçekten yani.